Herkese selamlar. Üçüncü chapter'la kaldığımız yerden devam edeceğiz ama öncesinde bir shop'a uğrayayım dedim. Bir tane L P almıştık.
Another L P. No rest for the wicked. Even if I am jollier than the average demon. But no need to pity me. I was bored anyways. Be right back. This one's gonna be fun. Been looking for a workout like this for a while. Ta-ta. You know how they say life's a bitch? Try being dead for a couple millennia. Makes a demon cranky as shit. <laughs> Don't think this demon will be complaining anymore.
Kafka. Tam olarak bunları ne yapacağımı çözemedim. Hatırlayamadım ilk oyunda da nasıl olduklarını. otuz bin lira diyor. Zaten o kadar param yok. Hmm, tekniklerde bir şeyler var mı? Bunlar da çok pahalı. Şimdi bakmaya gerek yok ama yine bir iki herb almak şart. Hmm, ya fiyat farkı da azmış aslında şu ikisi arasında ama Vast amount of bir tane bundan alayım. Bundan üç tane alabiliyorum. Üçünü de alayım. Ölmemek güzel bir şey çünkü bu oyunda. Aha, yeni silahlar. Ha, Rakshasa. Tabii ki alamıyorum ama orada bir yerlerde olduğunu bilmek insanın içini rahatlatıyor. Yürüyüşüne kurban olduğumuz Bayonetta'sı üçüncü chapter'a yürüyerek gidiyor. Hiç yapmadığım kombolar varmış orada. Gibi. Gibi.
Don't just walk into Fimbulventr. We're going to have to be creative, love, if we're ever going to make it. Look over there. That's the Cathedral of Cascades. It was used for ritual worship of the mountain. Inside, there's a device that can build a bridge to the heavens. It'll take us halfway up Fimbulventr. An express pass. Right, love?
Seems something finally came to mind, little one. While you're in the remembering mood, you wouldn't happen to know where the entrance to Inferno is up there, would you?
Inferno? You must be in some shit if you're volunteering to go there. Let me put it this way, love. Once we get to the mountain, you'll get your choice of going up or going down.
Hmm. Hem cehenneme hem cennete açılan bir kapı.
Fimbulvetr doesn't let you just stick around.
And which way will you be going?
Me? <sighs>
What's the matter, little one? Scared of what comes next?
Shut up! Just get me to the mountain!
Little one!
Get away from me!
Bu oğlan bizim başımıza daha çok dertler açacak. Hatta açtı bile. Glamour. Adeta bir Sonic bölümü bile
This little one's made me a deal. He's my guide, and he's not done guiding. I think we're going in entirely different directions.
tam çözemedim. Bir şey yapmam gerekiyor mu burada? Ops. Bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar ama. Ha, ateş edebiliyorum. Pardon. Ah.
Adamlar sekans yapmış. Nasıl bir girdaptır bu? Son gelmiyor. Cehenneme gideceğiz mi? Ya. Üf. Gates of Paradise. Allah. Oyun birdenbire epik hale bürünüyor.
So close. Almost.
Melek görünüşünün altında bir şeytan yatıyor galiba bunun. Ya. Nasıl ya? Bir tane değiller. Nasıl bir saldırı o? Hiç anlayamıyorum ne zaman saldıracaklarını ya. Sıkıntılı yaratıklar.
Is that all you've got?
Can basmak faydalı olacak gibi görünüyor sanki.
Almost. Is that all you've got?
Nasıl ya, ben o şeylerin dibinde değildim. Can basmak, can basmak. Ee, tamam zaten varmış. Ekip olarak bir tane kullanalım. Şimdi onlar düşünsün.
Is that all you've got?
Kızardı, sinirlendi, bir şeyler oldu.
Almost. Is that all you've got?
Ay.
So close. Almost. Is that all you've got?
Ah.
Almost.
Sonlara indirebildim.
So close.
Aslında çok güçlü ve hızlı saldırıları yok ama tasarımı çok kaotik olduğu için saldırının nereden geleceğini her zaman göremeyebiliyorum.
So close. Almost.
Neyse biraz alıştım gibi.
So close.
Bu boss dövüşünde çok güzel bir climax animasyonu bekliyorum.
Is that all you've got? Almost.
Aa, yine sonuncuyu vurdu ya.
Is that all you've got?
Aa, son barda değilmişim ben. Ay.
Almost.
Bir can kullanayım.
Is that all you've got?
Bu sefer sonuncusuna kadar bile dayanamadım. O kadar da zor değil aslında ama yapamadım bir türlü.
Is that all you've got?
Bu sefer son bardaymışım.
So close. Almost. So close. Almost.
Üç tane de değilmiş abinin saldırısı. Ya da işte abi diyorum ama melek nihayetinde cinsiyetsiz.
Is that all you've got?
Heh.
So close. Almost.
Climax. Güzel bir climax animasyonu istiyorum dedim ve oyun beni hayal kırıklığına hiç uğratmadı. Gerçekten iyi. Uf, stone muton bir şekilde geçtim.
I don't recall asking for your permission. Oh, and I was wrong about our final destination. Going down.
Fuck. The boy. Forgot about that.
<clears throat> Ne oluyor? Tamam, cehenneme postaladık. Güle güle gitti. Ve üçüncü chapter'ı da tamamlamış olduk. Sadece boss dövüşünden oluşan bir
Look at it this way. Could have been worse.
chapter idi. Onda da stone alınca genel olarak chapter'da da stone almış oldum olsun. Tabu. Bir reverse kart daha aldık. Ve chapter dört açıldı. Chapter dörde girmeden önce bölümü sonlandırıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki bölümde.